Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir dünya oluşturdum. Bu Minecraft dünyasında istediğiniz gibi oyunlar oynayabilirim. İstediğiniz tür evleri yapabilirim. İsterseniz hardcore dünyaları falan da yapabilirim istiyorsanız. Oyuna başlamadan önce size bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izlerseniz onlar da güzel bir videolar. Bazıları kodlar yazılımı da var. İsterseniz izleyip abone olabilirsiniz. O zaman başlayalım. İlk önce bu odun kırmayla başlayalım. Şöyle. Şunlar da gitsin. Kırıyoruz. Neyse o kadar yer yetebilir. Şimdi bir crafting table. Şöyle bir stickler de yapalım. Şunlar bize yeter. Bu bizim klasiğimizdir. Minecraft'ta ben bayağıdır bir şey 2019'dan beri oynuyorum. Yani o yüzden bayağı bir alışığım yani. Şöyle şu ağacı da kıralım. Ondan sonra taş devrine geçip biraz daha odun toplayıp ev yapmaya başlayacağım. Bu arada video bölüm bölüm olacak. Söyleyeyim onu baştan. İstiyorsanız bildirimleri açıp diğer videoları da öğrenebilirsiniz yani ne zaman geleceğini. O size kalmış tabii ki. Şuradan ben aşağı ineyim. Bir taş bulayım. Şuradan. Hani nerede bir taş olur? Bak şurada. Ben burayı nasıl görmedim? Şuraları kıralım. Şuralar iyidir. Ondan sonra bir taş devrine geçelim biraz daha. Balta, kazma falan öyle şeyler yaparım. Öyle. O oyun bu arada seri oynamaya çalışıyorum. Çünkü daha eğlenceli olabilir belki. Siz isterseniz bir saatliğini falan da yaparım ya. Bir saat de biraz fazla oldu ama. Şöyle bir geçelim tekrar. Alalım. 1, 2, fıt fıt. Tekrar hızlıyız. Şöyle alalım. Gel buraya. Tamamdır. Şimdi biraz odun toplayacağım. Ya da biraz daha mı taş toplasam, yok ya.
Odun toplayalım. Odun bulamıyorum ya. Burada ne düzlük alanmış. Şuralara bir ev de yapabiliriz aslında. Şöyle bir açayım buraları, bir şey olabilir. Şöyle açtım. Evet, şöyle devam edelim. Kır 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 kır. Buralar nereden kırıyorum? Buralar yeter. Şimdi bana bir şey lazım. Aha da geldi bizim. Birazcık koyun alayım. Aha burada da var. Vallahi bir tane daha koyun bulsam şu anda ben yatağıma bulurum. Hadi bakalım. Hadi lütfen olsun bir tane daha. Orada tavuk var. O tavukta da çok sıkıntı olmaz gibi. Böyle devam edelim. Evet şöyle. Tekrardan burada Minecraft'ta güzel bir güncelleme geldi. O güncelleme dolayısıyla bakın oyun gerçekleşti biraz. Şu suyun rengine bakın. Şu suyun güzelliğine bakın. Çok güzel. Gerçekten. Ama ben bir odun bulsam bulamıyorum. Şöyle bir ben bir odun bulup geliyorum. Yolda gelirken burada ağaçlar varmış. Onları fark ettim. Tamam, bu ağaçları kıralım. Zaten biz burada başlamışız odunu kırmaya. Devam edelim şu an. Tam kıracaktım. Bıraktım ya. Selam. Evet, tek yedi. İsterseniz arkadaşlar savaş oyunları tarzı da oynayabilirim. Yorumlara yazın sadece. İstediğiniz tarz oyunlar oynayabilirim. Sadece mobil olsun yeter. Çünkü PC yok bende. PC almaya çalışıyorum. Şöyle kıralım buraları. Hadi. Bir stek toplasam yeter gibi. Hadi toplayalım. Ben yavaşla topluyorum. O da şey bitsin diye yapıyorum ama biraz hızlıyla toplayalım şöyle taş kazmayla. Taş baltayla kazma ne alaka? Şöyle devam edelim. Kır kır kır.
Oyun bayağı güzelleşti ya. Olmadı ilk gün toprağın altında kalabilirim ama bana bir tane koyun lazım. O koyunu bulursam şu anda yatak yapabilirim. Checkpoint de çekebilirim. Hadi bir koyun avına çıkacağım ya. Koyun bulsam bir tane beyaz koyun. Ya boşlukmuş, koyun sandım ya. Ya senin büyünün beyazı var mı? Yokmuş. Şu suyun akışkanlığına bakar mısınız, bu ne? Ama hala koyun bulamadık. Ya koyun bir koyun ya. Ya şu dünyada bir koyun yok mu? Aha, aha, iki tane buldum. Tamamdır. Gel bakalım. Şimdi bir ev yapmaya başlayalım. Şunları bir çevirelim. Çevirilsin. Steve bana neden öyle tip tip bakıyorsun? Hı? Tip tip bakma, bırak. Başka bir yere bak ya, bana ne bakıyorsun? Sen hayırdır? Neyse şimdi 3,5, 2,5 stack topladım. O 2,5 ya, bu da varmış ya, bol buluyoruz. 2,5 stack buldum. Şimdi onları dönüştüreceğim. Az şöyle acıktım açalım. Gün batıyor zaten. Bence çabucak bir ev yapalım, küçük bir. Çünkü yani malum. Şöyle küçük bir ya, üstümüz kapansın yeter. Böyle büyük bir eve gerek yok. Biraz güzel olsun. O da yeter. Şurayı açık bırakacağım ki etrafı görebileyim gündüz olmuş mu. Zaten tek de gündüz yapabiliyoruz da. Şöyle kafamı kapatayım. Şöyle tamamdır. İçeri bir geçeyim. Şuraya crafting table'ı koyayım. Biraz odunumuz zaten var. Aynı da yatağı yaptım. Vallahi yatağı yaptım. Bir de kapı yapayım. Ne olur ne olmaz yani.
Ya kırıl. Tamam, şöyle. Güzel bir kapımız da oldu. Aha, akşam oluyor. Ben şu tavuğu bir kellesini alayım. Gel. Gel küçük küçük. Şimdi bir sandık da yapalım. Allah, iskeleton var. İskeleton. Gel abi. Tamam. Uyuyoruz. Uyandık. Tamamdır. Şimdi ne yapsam? Ne yapacaktım? Sandık demiştik. Ya bende de B2 mi var? B2 B12 idi lan. B2 ne alaka? Bombardıman uçağı ne alaka? Neyse şöyle bir tane de fırın yapalım. Fırını şöyle koyalım. Neyle yakacağız? Kömür var mı? Kömür. Kömür. Bu arada envanteri açık. Baştan söylemeliydim ama belki de söylememeliydim ama neyse. Ya şu ses. A. Ya ben bu sesten nefret ediyorum. Ne korkunçsun sen be. Bir git. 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 Ben burada öleceğim gibi geliyor. Daha demir, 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 demir. Demir, demir. Demir bulduk. Tamam, hızlıca alayım. Ah, gebereceğim. Vurdu. Ama neyse, artık demirlerimiz var. Demirleri de artık odunda yakarız. Ne yapalım? Şöyle. Bunlar yansın. Ben de o sıra ne yapayım? Bir odunlar mı toplayayım ya da ava çıkacağım ya. Bir kılıç yapayım kendime. Şu sandığı da eşyalara koyamadık. Şu eşyaları sandığa koyayım, boş eşyaları. Koy, koy. En son tarla yapacağım. Şunlar tamamdır. Bu yemek kalsın. Şu da kalsın. Şöyle iyidir. Ya ben ne yapıyorum ya? Bende de kafa gitmiş. Şimdi bir tane şöyle yaptım. Tamam. Kılıç. Yaptık, tamam. Kılıç da dedim bu yani kılıç. Mı kılıç? Ya yine basılı kaldı ya. Şöyle tekrar. Gel gel. İnek gel.
Ha gel gel gel. Be. Sen de gel. Yemeğe ihtiyacım var. Gel sen de gel. Bu da şey baltayla aynı gibi. Bak bir sürü koyun var. Koyun iste deyince vermiyor, istemeyince veriyor ya. Bu ne? Mojang. Bak bana bulaşma ha. Bana bulaşma. Horse'a sıkıntı olur mu acaba? Şöyle. İnek gel bakalım. Evet. Vallahi çok eğlenceli Minecraft. Bayağıdır da oynamıyorum. Bu aralar VPN'le Roblox oynuyorum ama herkes artık VPN'le oynuyor. Herkes bekliyor yani. Herkes demeyeyim, Türkiye geneli. Şöyle devam. Eve gideyim. Bir sürü yemek buldum. Bu yemekleri sandığa atarım. Eşek var. Ne haber lan? He? Hı? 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 Gel sana bineyim. Ha, canını azaltmışız. Haşt. Git. Aa, demek ki ben ha ha yaparsın ha. Görüşürüz. Aa, kömür buldum. Tamam. Kömürler. Buralar ya. Ay. Yazılı o kuralı yaşıyoruz. Kömür. Bu ne ya? Tamam, şurada yokmuş. İyi ama yeter yani. E yuh. Daha neler? Ay tamam, yok başka burada. Yemin ediyorum bu benim oyun sinirimi bozacak ya. Bu ne? Aa, şurada da var. Aa, şurada aşağıda da demir var. Kömür toplayalım dedik, maden açtık. Bu ne? Zıpla, tamam. Eve gidelim. Evin neredeydi? Yüklendi. Buradan gidiyorduk. Orada. Kesin. Helal. Ha, burada başka bir koyun daha var. Oğlum siz benim arsama neden? Ya. Gel. Tamam. Ben burama çıkmış bende.
Şöyle kömür kalsın. Ohi, ben bir set yaparım. Çok güzel. Tamam. Ben bir set yapayım şöyle kendime. Ne set yapsam? Şunu yapayım. Başka da kalmadı zaten. Tamam, çok güzel. Biraz daha bulup bir tane daha deri bulsam daha iyisini yapabilirim. Şöyle başka ne yapacaktım? Ha. Tamam, demir eşyalar da yapabiliriz artık, hızlıyız. Demir eşyalara ben biraz bir yavaştan geçeyim. Evet, artık elmas alabilirim bundan. Makas mı yapsam ya? Yok ya. Makas yapacağım. Bir tane makas yaptım. 4 tane demirimiz kaldı. Bir tane, 5 tane var da aslında onu ben pişirmiyorum bilerek. Şöyle arkaya koyalım. Gel gel. Aa, bir de fazla veriyordu değil mi bu? Sen neden bir tane verdin lan? Ben siyah yatak yapabilirim şimdi. O da var. Ne haber? Kova mı yapsam ya? Aa, kova yapayım. Neden benim aklıma gelmedi ki? Kova. Hadi kova nerede yapılıyordu? Burada. 2 tane kaldı ama neyse. Şu evin önüne ben bir su farmı yapayım şuraya. Kıralım. Ama nereden su alacağım? Onu da bilmiyorum ki. Koşamıyorum. Yemek. Ya koşamıyorum ya. Öleyim mi? Ölemiyorum ki. Ölürsem şeyim... Aa, gel bebe. Gel gel gel. Neden bu beni doyurmuyor? Keşke doyursa. Mojang bak sesimi duy yapıyorum. Şöyle. Evimize gelelim.